Kayda başladık. Evet çocuklar. Şimdi bu soruya bir bakalım. Soru ne diyor? ABCD yamuk. Tamam. E ve F noktaları orta nokta. Yani şunu diyor. Diyor ki EF orta taban. Yani şu parçayla şu parça birbirine eşit. Şunda da şu birbirine eşit. Şimdi orta taban olunca bir hatırlatalım. Hiç bu soruyla alakalı olmadan hatırlatalım. Mesela soruyla alakalı değil, yalnızca hatırlatmak için yapayım. Şurası 2 ise, şurası 10 ise EF'nin uzunluğu kaç olur? Çocuklar, EF'nin uzunluğu kaç olur? Orta tabanın uzunluğunu nasıl buluyorduk? Sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Tamam, orta tabanın uzunluğunu nasıl buluyorduk? Çocuklar ama böyle olmaz ki. Yani bunları anlattık.
6 değil mi hocam?
6. Alt tabanla üst tabanın aritmetik ortası toplamının yarısı. Bak bunları devamlı tekrar ediyorum ama nereye kadar tekrar edeceğiz? Toplayız. 12 bölü 2'den. Bu da 6 olur. Şimdi bu dersi mesela YouTube'a atacağım ve bunu sorduğum zaman sizler nasıl olacak diyeceksiniz yani. Bir daha olmasın. Tamam, anlaştık mı? Çünkü çok kolay. Yani sorumuz bununla alakalı değil. Yalnızca bunu anlatmakla alakalıydı soru. Ama bunu bir tekrar edelim dedik. Şimdi burası 2 dedik. Burası da kaç dedik? 10 dedik. Orta tabanı istedik. Orta tabanımız alt tabanın üst tabanın toplamının yarısı. Hatırlatma amacıyla bunu verdik. Demek ki gerekiyormuş ama ondan. Bundan sonra devamlı bunu yapacağız demek. Şimdi sorumuza devam bakalım. Bir bilgi daha yapalım. Diyor ki alan ABCD 36'ymış. Toplam alan 36. Bu alanı istiyorum. Şimdi bunu çözebilmek için başka bilgileri sizlere hatırlatacağım. Önce şöyle bir bilgi hatırlatayım. Bir yamuk çizdim. Şimdi bu yamukta şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir köşegen çizdim. Şimdi bu köşegende diyelim ki şu kırmızı üçgenin alanı 10 olsun. Kırmızı üçgenin alanı 10. Pekala başka bir üçgen daha çizeceğim. Yeşil bir üçgen çizeceğim. Sizce şu yeşil üçgenin alanı kaç olur?
İsimlendireyim.
15.
Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne. Sorduğum soru şu. Adana, Edirne, Ceyhan'ın alanı kaç olur?
15.
Adana, Ceyhan, Denizli'nin alanı 10. Şu alanı.
Ha.
Şöyle yazalım oraya. Şu 10 burada kalmış. Şöyle yapalım bu 10'u. Şöyle. Adana, Ceyhan, Denizli'nin Ceyhan, Denizli, Adana'nın alanını 10 dedik. 10. Bir kare. İse Denizli, Edirne, Ceyhan'ın alanını soruyor.
10.
Kaç? Bu da 10'dur. Biz bunu alan taşıma diyorduk değil mi? Nasıl anlatıyorduk bunu? Şöyle anlatıyorduk. Bakalım hatırlayacak mısınız bunu? Şunu da sileyim. Şunu da sileyim. Kafamızda çok fazla. Şurası D'ydi, şurası C'ydi. Şu E noktasını da sileyim. Şöyle anlatıyorduk. Ben öyle anlatmıştım ama hatırlayacak mısınız? Şuraya bir tane halka geçirmiştik hatırlarsanız. Şuralarda sabitti ve buraya bir tane lastik, halkaya lastik koymuştuk. Hatırladınız mı? Burada bir üçgen oluşmuştu. Bu halkayı nereye taşırsak taşıyalım. Mesela üçgenimiz şöyle olacak belki ama alanımız değişmeyecek. Niye? Sallıyorum burası 5 olsa, yüksekliğimiz de 6 olsa her zaman nereye gidersek gidelim 5 çarpı 6 bölü 2 oluyor. Hatırladınız mı? Çocuklar,
Evet hocam.
biz buna ne diyorduk? Alan taşıma diyorduk. Pekala. Şimdi ikinci bilgiyi hatırlatalım. Bu soruda ikinci bilgi. Yine bir yamuk çizeyim. Şöyle bir yamuk çizdim. Çizdiğim yamukta şurası A olsun, şurası B olsun, şurası C olsun, şurası da D olsun. Şurası da orta nokta E olsun. Şu parçayla şu parça birbirine eşit. Şimdi şurayı birleştirdiğim zaman şuradaki Bursa, Edirne, Ceyhan üçgeninin alanı yamuğun alanının ne kadarına eşitti? Oranı neydi? Hatırlıyor musunuz? Şu alan.
Yarısı.
Yarısı. Harika. Şimdi bunu niye söyledik? Bunu iki tane bilgiyi sorduk. Bu soruyu bu iki bilgiyle çözeceğiz. Şurası tam orta noktaymış, vermiş bana. O zaman şu bilgi var burada ama burada bir üçgen oluştursam oluyor mu acaba? Peki tam üçgen olmuyor. Şu nokta keşke şuraya gelse idi. Çünkü şu işi yakalamış olurum bakın. Şu EC'yi yakalamış olurum. Acaba ben bunu halka gibi düşünsem.
Şunu da lastik gibi düşünsem. Bu K noktasını buraya getirsem. K noktası buraya gelsin. Artık K noktası şurada. Şurası K noktası oldu. Şimdi EKF üçgeninin alanıyla onların çizdiği mavi alanla benim çizdiğim kırmızı alan birbirine eşit mi? Lastiği düşünün. Az evvelki anlattığım lastiği. Eşit midir acaba? Ses gelmedi. Ben sizden ses duymuyorum. Eşit midir? Soruya cevap veremiyorsunuz. Pekala. O zaman şöyle yapalım. Diyelim ki şurası 10 olsun. Şu yüksekliğimiz de 5 olsun. KEF'nin alanını söylesenize. KEF'nin alanı. KEF'nin alanı.
20. Pardon.
Nasıl oldu? 5 çarpı 10, 25.
50 25.
Pekala. Aynı mantıkta CEF'nin alanını söyleyeyim. CEF'nin alanı.
O da 25. Alan eşit.
O zaman ne oldu? Alanlar eşit oldu. Yani bunu söylemek için bu örneği yapmaya gerek yok. Niye? Çünkü yüksekliklerimiz aynı. Yamuğun yüksekliğin yarısı bu arada bu yükseklik. Tabanı da EF zaten. O zaman buradan alan, şu alanla bu alan birbirine eşit. Pekala devam edelim. Şu bilgiye tamamlamak için ben şuradan E noktasından şunu birleştirsem, bunu birleştirsem, sizce şu alanla mavi çizdiğim alan, yeşil taradığım alanla, demin ki mavi taradığım alan birbirine eşit olur mu sizce? Çünkü şurası bakın diyelim ki şöyledir. Tam orta nokta olduğu için şuranın yüksekliği atıyorum 5 ise şuradaki yükseklik de 5'tir. Yani yükseklikler aynıdır. Tabanımız da aynı. Şu EF. Çünkü bunu yüksekliği yaparken. O zaman şu yeşil alanla şu kırmızı alan birbirine ne olur?
Hocam bir daha söyler misin?
Şuradaki yeşil alanla Edirne, Fatsa, Bursa ile Ceyhan, Edirne, Fatsa alanı birbirine ne olur? Pekala. Şöyle söyleyelim o zaman, cevap gelmedi. Şimdi Edirne, Fatsa'ya şu uzunluğa 10 değil. Yüksekliğimiz de 5. Şuradaki CEF üçgeninin alanı kaç olur? Şurası 10, şurası 5.
25.
Kaç? 25 mi? Pekala.
Evet.
Şimdi yüksekliğimiz gene 5. Şuradaki yüksekliğimiz 5. Tabanımız 10. O zaman EFB üçgenin alanı kaç olur? EFB üçgenin.
O da 25. Birebir benzer üçgen.
O zaman bu iki alan birbirine eşit olmaz mı alanlar? Yeşil alanla kırmızı alan birbirine eşit olmaz mı?
Evet.
Peki bu eşitliği vermek için şu yükseklikleri söylememe gerek var mıydı? Eşit olduğunu biliyoruz. Tabanın da eşit olduğunu biliyoruz. O zaman hiç o örneklere mesela 5, 5, 10'u vermeme gerek yok. Çünkü yükseklikleri aynı, tabanları aynıysa bu alanla bu alan birbirine eşittir. Pekala şimdiki şuradaki CEB üçgeninin alanı yamuğun alanının nesine eşitti? Tamamına mı eşitti? CEB yoksa yamuğun alanının şuradaki üçgende olduğu gibi.
Yarısına eşitti.
O zaman yamuğun alanının yarısı kaçtır?
18.
18. Peki bu üçgenin alanını biz 2A ile gösterdik. Demek ki 2A 18. O zaman 1A kaçtır?
9.
Demek 1A bizim üçgenimizin alanı değil miydi? Şu kırmızı üçgenin alanı bunun da alanıydı. Hatırlayın, taşıma yapmıştık. O zaman cevabımız kaç çıktı çocuklar?
Evet.
9 çıktı. Acaba anladınız mı? Tekrar edeyim mi? Bunu YouTube'a atacağım.
Anladım hocam.
YouTube'da tekrar izlersiniz çocuklar. Tamam. Sil. 16'ya geçelim. Evet. Yamuk. Yamuk konusunu bitirmişiz. Son örneğimizmiş bu.